Var bir sarı, bir kırmızı.
Hi everyone.
He işte ben bundan merak ediyordum ya. Bu ne kadar lo bu adam dedi YouTube'cudur. <laughs>
Hmm.
Valla onu görüyorum. Şeyde YouTube'da görüyorum. Dur bari kapışalım. Gel abi kapışalım. Hele sen diğer köşeye git ben onu göreyim ya. Göremiyorum ha. Emoji. Bir lobi çık gir yap.
Ben çıkayım yine gel.
Bir de onu Adıl abi gel. Sesimi kısarsın. Benim hesabım bunun hesabı benzerdir ha. Ayıp ettin abi. Boş değiliz ha.
Şu an berabere.
<laughs>
Ha, 1-0 öne geçtim.
Abi onunki bir tık fazla var bende. Onda.
Onda da o yok. 1-1. Yok varmış. İkisi 2-1.
Yo, var. Bu var da ya. Sanki yok da.
2-1. Yok onda.
2-1 devam ediyor şu an. Ve Mighty Force'a geçtiniz olmaz.
<laughs> Bir takılmak istiyor, uzatmak istiyor belki. Şansı yok bende.
This is the future.
İlkay utanıyor, Might Port'a geçti orada.
<laughs> Abi Mighty Force'a geçtiniz olmaz ki.
<laughs>
Abi sana bir tane attım. Bu sen dedin ya 8'e gelmiş kırmızı arabalı ara duruyor mu? Ben onu da büyük ihtimal satacağım.
Ne abi? Duymadım bir dakika.
Abi bu ne diyor diyor gir değiş. Ben niye değişiyorum abim, sen değişeceksin kurban olayım.
Bring up voice chat.
Abim attığı play games, bende play games'le ben giremem bir facadan da giremem, benimki çıkmıyor tablette. O girişlerden ben giremem ha. E-posta olsaydı o girişlerden ben giremiyorum. Telefonla girebilirim de play games ben cihaz bana atıyor telefon, ondan girmiyorum. E tamam abi onu da ona vereceğim ha.
Tamam 3 3 3 pardon.
Hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
2-1 maç bitti tamam.
Bu yok herhalde. Bu onda var mı?
Oo bu yok mu? Dur 2-2.
This is the future. Human error.
Tamam beraberesiniz. 2-2 maç biter.
Evolution.
This is the future.
Bir tane iyi yapışayım.
Bu YouTuber değil ya.
Herhalde o da onda yok. YouTube. Onu tanıyorum.
Evolution.
Kanka sesini açsana bir.
Bring up voice chat.
Tanıyorum ya, ben tanıyorum onu. Bu da var bak bende.